Evet, Giresun bahçelerinden tekrardan merhabalar. Şu anda Ağustos ayının yirmisindeyiz. Fındığın, fındık toplamanın en yoğun olduğu zamanlar şu anda e, hastayı bile yatağından kaldırıp fındık bahçelerine getiriyorlar ki bu fındık toplansın. Yerdeki fındıkları görüyorsunuz. Tabi bu arada fındığın kalitesini de görüyorsunuz. Evet, bunun adı çotanak. Şimdi fındık toplamada iki tane yöntem var çok bilinen. Birincisi daldan fındığı şu şekilde şöyle alıp şuradan şu şekilde bakın şöyle şu birleşim noktasından koparıp şuradan bakın görüyorsunuz tekrardan şu şekilde koparıp bunları sepetlere doldurmak. Bu bilinen bir yöntem. Yalnız e, fındık dallarının tabii küçük ince olması lazım. Yoksa büyük dallarda bu yöntem hiç de işe yaramıyor tabii ki. Ve şimdi geldik en önemli bizim kullandığımız yönteme. Aslında önceden hep e, daldan böyle elimizle tek tek topluyorduk ama artık dallarımız, ağaçlarımız büyüdüğü için e, şu yönteme geçiyoruz. Hemen size şöyle göstereyim. Evet, geliyorsunuz. Bakın, iyi izleyin. Evet, şöyle bakalım tekrar. Evet, e, biz bu yönteme ne diyoruz? Sallama, daha doğrusu silkeleme veya tam orijinal adı ırgama yöntemi diyoruz. Irgama. Derler ki fındığı nasıl topluyorsunuz? Eğme mi? Yani dalından eğerek mi dalları yoksa ırgama mı? Biz genelde ırgama topluyoruz. Ki e, bu sene fındık da iyi. Buralar ırganmamış yerler. Tabi bu arada buralara fındık dökülecek. Bakın şuralarda ırganmış yerler. Yoğunluğu görüyorsunuz. Evet. Fındık sofralarında Giresun civarında genelde günde üç öğün yemek yenir. Bir sabah çayı on bir gibi. Şöyle güzelce bir geniş bir kahvaltı yapılır. Bakın ne ararsanız var görüyorsunuz köy yerinde. Çaylar semaverle demlenir. Evet, çayımız semaverle demlenir ve ondan sonra ne olur? Ondan sonra da gördüğünüz üzere. Evet, ürünlerin çoğu doğal gördüğünüz gibi. Domatesler tarladan, tabi zeytinler Ege'den. E, patatesler de yayla patatesi olabilir büyük ihtimalle. E, peynir maalesef tabi e, bal, evet balımız var. E, orijinal bal bu bölgede biliyorsunuz. E, Türkiye'nin en iyi balları tabi reçel yine ahududu reçeli yapılmış. E, Türkiye'nin en kaliteli ballarından kestane balında diyarı tabi Zonguldak diyorlar ama Giresun'da yine kestane balı konusunda çok iyidir. Evet, balla ilgili bir uyarı geldi. Balcımız dedi ki ben bu balı dedi, arılarımı dedi götürdüm Ağrı'ya dedi. Ağrı'da dedi bu balları dedi o güzel çiçeklerle beraber arılarım yaptı ve sizlere getirdim. Balımız çiçek balıymış. Kestane balımız maalesef bu sofrada yok.
Ulan Haşim gelsene. Topluyorlar işte, değil mi onlara?
Bu dırmığın kafası yarıldı ya.
Ne oluyorsa? Ay oğlum size çuval yetiştiremem ben.
Tabii her sene yeni yöntemler deniyoruz. Ee, şöyle bir yöntem deneyelim dedik. Ee, madem ki bahçenin altı temiz, yani tertemiz. Ee, bir önceki videoda hatırlarsanız ben buraları e, tırmıkla, tırmıkla beraber, dırmıkla beraber güzelce temizlemiştim. Şimdi tekrardan o dırmıkla beraber fındıkları böyle yığın haline getirip e, kovalara, sepetlere doldurup oradan da çuvallara koyuyoruz. Bakın toplanmış bölgedeki çuvalları görüyorsunuz. Tabii yerde fındık yok toplanmış bölgede.
Helal olsun, iyi topladınız.
Yani o yığını doldur olduğu gibi. Bu arada e, biz de şöyle yer madem çok temiz e, sıyıralım, biriktirelim dedik. Böylece bizim için daha kolaylık oluyor.
Ah gülgen dallarından budanmayacak mısın? Bana yaptıklarından utanmayacak mısın? Bana yaptıklarından utanmayacak mısın? Bakma gözlerim bakma garip garip yollara. Allah'ım sabır versin sevda çeken kullara. Allah'ım sabır versin sevda çeken kullara. Ah gülgen dallarından budanmayacak mısın? Bana yaptıklarından utanmayacak mısın? Ah gülgen dallarından budanmayacak mısın? Bana yaptıklarından utanmayacak mısın?
Evet, sizlere fındık göster. Bakın fındıklar bazen dörtlü oluyor, beşli oluyor. Şöyle ne varmış bakalım. Üçlü var, dörtlü var, üçlüler genelde, ikili var, üçlü var. Ama e, büyük büyük de şöyle bakın kocaman, kocaman kocaman da çotanakları, biz topur diyoruz. Topurları görmek mümkün. Buralar henüz sallanmamış yerler. Onun için fındık biraz az. Sallanmış yerlerde, şu taraflarda fındığın daha yoğun olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, ırganmış yani sallanmış yerlerdeki fındıktaki yoğunluğu görüyorsunuz. Bu sene maşallah fındık iyi. Toplanmış yerlerdeki çuvalları da görüyorsunuz. Tabii bir de bu çuvalları taşıması var. Şimdi bakın şu aşağıdaki çuvalları görüyorsunuz. O çuvallar sırta alınacak ve sırtta bakın şu şekilde şöyle çıkarılacak. Şu tepeye kadar çıkarılacak. Burası Allah'tan yakın, iki yüz üç yüz metre sırtta taşınacak. Sonra da şuradan e, küçük bir e, traktör tarzı, pat pat tarzı arabaya, araca bindirilip oradan gönderilecek.
Evet, şu an elimde şöyle upuzun bir şey görüyorsunuz. Evet, bakın ucunda şöyle bir yer var. Onu dala takıyorsunuz ve dalı rahatlıkla sallıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Misal şöyle aldım diyelim. Şöyle getiriyorum ve böylece dalları sallıyorum. Peki buna ne gerek var diyeceksiniz. Şöyle, çünkü tüm dallar böyle ince değil. Şöyle kocaman kocaman dallar oluyor bazen. Bakın şöyle kocaman dallar oluyor. E bunları sallamaya da kol kuvveti yetmiyor. Biz de ne yapıyoruz? Evet. Bunu elimize alıyoruz ve o dalları şöyle dallara tutup sallıyoruz. Peki bunun adı ne? Bunun adı gerevu. Değişik isimleri vardır. Girebi diyenler var, gerevu diyenler var. Şöyle takalım, bakın görüyorsunuz. Şöyle taktım, takamadım. Şöyle taktım. Bakın şöyle. Uzunca bir mesafe ve sallıyorum. Evet. Fındık mevsimi şu anda tam gaz devam ediyor. Sizlere Giresun'un köylerinden selamlar yolluyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.